Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Lumber Tycoon oynuyoruz. Arkadaşlar, bu sefer sesimi çok net duyacaksınız. Çünkü birkaç takım ayarlamalar yaptım. Ve bu şekilde bir de pro vermemek için Mobizen'i APK olarak indirdim. APK Pro üzerinden siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Hilesiz. Ya hileli de işte pro özellikleri var. Arkadaşlar, virüsü yok, sıkıntı var değil bak. Virüs yok, sıkıntı yok yani. Öyle bilin. Arkadaşlar, şimdi size bugün nasıl Lumber Tycoon'da hızlı para kasılır onu göstereceğim. Video daha yeni başlıyor amına koyayım. Arkaya arka plan müziği koyayım dedim. Yarrak oldu. CapCut'u da şey APK indirmeyi düşünüyorum ama o virüslü oluyormuş genellikle. Arkadaşlar, öncelikle şöyle bir tane araba lazım. Yani bunun arkasına römork falan da takarsanız fiyatı biraz arttırırsınız. Şimdi gidelim. Bu arada bu dediğim şey sadece eventte geçerli. Yani etkinlikte geçerli. Bir de şey kalktı mı? Yok, kalkmamış, tamam duruyor. Ben stoğumu yaptım. Arkadaşlar şimdi bu şeker torbaları ile dolduracaksınız arkadaşlar bu kamyonu. Fazla koyarsınız, fazla fiyat koyarsınız, az koyarsınız, az fiyat koyarsınız. Kafanıza göre takılırsınız. Yani hem koyarken sohbet edelim. Neler oldu, neler bitti. Öncelikle ben telefonu değiştirdim. Redmi Note 14 Pro aldım. Güzel bir telefon. Öneririm. Yani Roblox'ta full grafik kasmıyor. Full grafikte mi şu an? Evet, şu an full grafikte, gördüğünüz gibi kasma yok. Yani güzel telefon, 512 GB depolaması var. 21 GB RAM'i vardı, öyle bir şey işte. Araştırırsınız siz, benden niye biliyorsunuz ki? Ondan sonra uzun zamandır niye video gelmiyor? Ben çünkü arkadaşlar tatil boyunca çalıştım. He bir de arkadaşlar nerede kaldıydık? He işte yaz boyunca çalıştım arkadaşlar ben dayımın yanında. Meyve sebze sattım, domates falan ne bulursak işte. En çok domates sattık. Nerede sattık? Aladağ Uluçınar girişinde sattık. Ben şeye bırakırım. Açıklamalarda konuma bırakırım. Oradan bakarsınız nerede sattım. Orada durak var bir tane, oraya açtık tezgah. Orada sattım. Burada bayağı bir para kazandım ve bu telefonu aldım arkadaşlar. Annemin de yardımı oldu sağ olsun. Bu 3 ay boyunca, hatta 4 ay boyunca benim sesim değişmiş. Hem de çok kalınlaşmış. Diğer videolarla kıyasladım. Arkadaşlar he. Bir de arkadaşlar ben böyle sadece Roblox'ta kalmak istemiyorum. Böyle Böyle şeyler yapmak istiyorum. Mesela Granny oynarız. Gelen korku oyunlarını oynarız. Simülasyon oynarız. Roleplay yaparız. Milletle mesela otobüs oyunu oynarız. Milleti davet ederim. TikTok'tan canlı yayın açarım. Öyle yaparız yani bir şeyler. Belki kim bilir para bile kazanırız anasını satayım. Arkadaşlar sadece yani bu Lumber Tycoon olmaz. Bu arada Roblox dışında oyun oynayacağım. Roblox içinde oyun oynamayacağım. Yani Roblox'tan pek bir şey beklenmez. Biz Granny'e başlayalım. He, ben bir de facecam'li videolar açacağım arkadaşlar. Yani yüzümü göreceksiniz. Acaba göstersem mi göstermesem mi? Göstersem mi göstermesem mi şimdi? Acaba göstersem mi? Ya ne olur anasını satayım. Zaten beni şeye yazınca, neye yazınca? Neye yazınca? He, TikTok, Instagram'a yazınca zaten ben varım anasını satayım benim adımı. Gerek yok yani, benim gizli saklım yok. Yani bu ne demek oluyor? Facecam'li videolar çekeceğiz. Komik olacak. Komik videolar çekeceğiz. Troll videolar çekeceğiz. <laughs> Diye sesler çıkartırım bazen. Yani otistik videolar çekeceğiz yani kısacası. Uzun lafın kısası. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben burayı ilerletiyorum şimdi.
Yeah.
Evet Arkadaşlar bitirdim. Arkadaşlar kamyonunuzu böyle doldurabilirsiniz. Böyle doldurduktan sonra arkadaşlar müzik dinledim ya biraz, videoya başlayınca şey düştü. Mod düştü. Neyse. Arkadaşlar kamyonunuzu böyle dolduruyorsunuz. Eğer arkaya römork falan takarsanız daha çok koyarsınız. Daha çok fiyat koyarsınız. Size kalmış işte. Ama ben uğraşmıyorum dedim. Baga falan girer. Mesela ben güvenmiyorum. Arkadaşlar şimdi masaya geldik. Şöyle bir tane kapıyı kapatalım. Yakamalara geliyorsunuz. Konuşmayı bilmiyorum. Eğer mobilseniz arkadaşlar bunu benim gibi yapın. Eğer PC'seniz zaten siz nasıl olacağını biliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir tane şöyle fotonuzu alın. Ondan sonra arkadaşlar ya birkaç buraya geliyorsunuz. Bakın burada ben önceden de çektim zaten. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kaydet diyorsunuz. Kaydettiyseniz kaydettiniz. Arkadaşlar şimdi uygulamamızdan ayrılıyoruz ve başka bir uygulamaya geçiyoruz. Discord'a geçiyoruz buradan. Arkadaşlar benim açıklamada verdiğim linke tıklayarak bu sunucuya geliyoruz. Yabancılara satacağız bizim şey yaptığımızı. Yani yabancılar bizden zengin olduğu için. Arkadaşlar size buradan katılabilirsiniz direkt. Hatta davet geçersiz falan diyorsa, geçersizse ve size bir tane video atacağım onun açıklamasından. Bu adamın videosunu atacağım onun açıklamasından katılabilirsiniz. Yani katılırsınız. VPN'inizi açık tutun arkadaşlar. Bakın burada isterseniz başkasından da satın alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi artıya basıyorsunuz. Zaten bilgisayarcılar ne yapacağını biliyor. Daha bilgisayarcılar beni niye izlesin? Arkadaşlar buradan resim koyacağız. Mesela şu ikisini koyduk. Arkadaşlar ben bir tane daha koyayım. Böyle fotoğrafınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. Başlığa geliyorsunuz. Auction Start. Yani biz burada açık arttırma yapıyoruz bildiğiniz. Arkadaşlar bunu kaç liraya koyalım? Biz bunu iki buçuğa koyalım ya. 2,5 milyona koyalım. Arttırma falan yapmayacağım ben. Finish, bitiş yani. Şey olsun. 4 milyon olsun bu da. Time.
Bir saat mi yapalım? Bir saat yapalım. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Etiketlere geliyorsunuz. Item diyorsunuz. Ondan sonra Turkish Load diyorsunuz. Auction selling kaydet diyorsunuz ve yayınlıyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar yani elinizde kalır diye korkmayın arkadaşlar. Kalmıyor. Yani 5 dakika sonra direkt teklif geliyor. Diğerinden teklif geliyor. Öbürkünden teklif geliyor. Ben teklif gelince hemen videoya geçerim. Evet arkadaşlar, 5 dakika geçti. Hatta 5 dakika bile geçmedi. Hemen bir tane teklif geldi. Zaten 4 milyon dedi. Yani bitiş 4 milyon, 5 milyon yapsaydık belki 5 milyon diyecekti. Şimdi buna tamam satıyorum diyeceğiz. Arkadaşlar sizin böyle bir tane çevreniz varsa şöyle basın. Tamam satıyorum diyorsunuz. Ve burada ekle diyorsunuz. Ve Roblox'taki isminizi yazarsanız adama. Buradan ne dediğini anlamazsanız ben anlıyorum. Dur bakayım. Anlıyorum derken de anlamıyorum anasını satayım. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşa satacağız. İnşallah güzel kayıt alıyorduk. Alıyorduk ne amına alıyordur. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyorsunuz. Şuradan şunu şöyle seçerseniz çevirirsiniz. Bakın ne diyor. Bu satın almamı tamam satıyorum. Şu an eve gidiyorum. 10 dakikaya ekleyeceğim. Yani adam diyor ki 10 dakika bekle diyor. 10 dakika bekleyelim. Arkadaşlar ben buradan sesimi kaydetmeyi unutmuşum. Ya kaydetmeyi değil, video sesimi almamış. Ben size buradan direkt anlatacağım. Buradan arkadaşlar adamı eklediniz. Adınızı attınız, o da ekledi sizi. Join all dedi. Yani adam bizi burada bir saat bekletti. Yani 10 dakika dedi, bir saat bekletti. O yüzden şu an sessiz konuşuyor. Burada arsasını soruyoruz arkadaşlar. Yani dolandırma şeyleri yok. Korkmayın, elinizde de kalmaz. Adamın basesine gidiyoruz burada. Soruyorum işte basen nerede diye. O da burada diyor, gel diyor. Burada dolandırma bak, üstüne basa basa söylüyorum. Korkmayın, elinizde de kalmaz. Şu an 2025'in hatta 2010'un bile oyun. Yani en iyi para kasma taktiği bu yani bu oyunun. Öyle diyeyim size. Bu yolla zengin olabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. İstediğiniz gibi zengin olabilirsiniz. Benim ya videoda sesim çıksaydı daha içe yatkın olurdu da. Çıkmadı işte. İşte diyorum burada, buraya park ediyorum. Diyorum ki var mı aga, neyse. Sıçmayalım videonun içine.
Yorma diyor. Şimdi ne kadar diye soruyor burada, ben diyorum 4 milyon. Yani fazla da diyebilirdik. Belki adam bizi test ediyor. 5 milyon deseydik 4 milyon da almıyorum dese. Visiti kapatsa amına bütün eşyalar çöp olur. De öyle bir şey olmaz. Banlatırsınız. Burada adam bak atıyor parayı burada. Adam burada parayı atıyor. 8 milyon oldu para. Ben de buradan ayarlara geliyorsunuz buradan. Bu size para gönderen adamı seçiyorsunuz. Eşyalar temele kaydet yazıyor. Onu seçiyorsunuz. Şu an video biraz kör çünkü kırptım da aşağı yaptım. Bunu dik olarak çekmiş. İdare edin. Yani her bir video hatalı oluyor. Bundan sonra hep dikkat edeceğim. Buradan şeyini alıyor. Reload alıyor. Tamam diyoruz. Thanks diyoruz burada. Öyle arkadaşlar, yani bu oyun böyle. Zengin gavurlar amına koyayım. Zengin, çok zengin. Yani bilgisayarınızda daha keyifli oluyor bu oyunda. Yani ben şimdi kayıt alıyorum, yani ne diyeceğimi de bilmediğim için. Burada geliyorum. Burada veda konuşması yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Video biraz bok gibi olmuş olabilir ama kusura bakmayın. İşte en iyi para kasma taktiği bu. Benden bu kadar. Hadi görüşürüz.